Evet arkadaşlar, Venedik tatilimize başlıyoruz. <laughs> 4 gün Venedik yapacağız.
Çekil.
Bunları da atacağım mı atmayacağım mı bilmiyorum ama öyle salak salak çekiyorum işte.
<laughs> Ya gerizekalı.
<laughs> Evet, şimdi şeye gidiyoruz. S-Bahn'a gidiyoruz. S-Bahn'dan şeye bineceğiz. Bir tane havalimanına giden başka bir tane tren var. Regional tren. Ona bineceğiz. Yaklaşık 40 dakika ile 1 saat arasında orada olacağız. Uçağımız saat 7'de kalkıyor. 8.30'da iniyoruz. Sonra Camping Rialto diye bir tane Venedik'in hafif dışında kalan ucuz bir yere gidiyoruz. Orada o şekil takılıyoruz. Zaten sadece yatmaya geleceğiz. Onun harici paso Venedik gezi. Arkadaşlar, tren istasyonuna doğru geldik. S-Bahn şeyindeyiz. Buradan tren istasyonuna giden S-Bahn'a bineceğiz. Daha doğrusu regional trene bineceğiz. Bu arada Almanya'da 3 ay boyunca 9 euroya bütün regional trenleri ücretsiz kullanabildiğim bir kampanya yaptı Alman demiryolları. Bu yüzden gördüğünüz gibi full. Özellikle hafta sonları izdiham oluyor böyle. Burası baksana. Peki bu insanlar sizce nereye gidiyor? Bu insanların çoğu ellerinde de valizlerinden de anlaşılacağı üzere başka ülkelere seyahate gidiyor. Almanlar fena seyahat eder. Eder yani geniş zamanlı.
Teşekkürler. Teşekkürler Erika.
Teşekkürler Taner.
Taner.
Seni yakından çektim, çirkin çıkacaksın.
Aşk olsun. Sağ ol.
İtalya'ya inmiş bulunmaktayız. Ryanair denen şerefsiz havayollarıyla geldik. Bana bak. Hop çıktı. İşte Venedik böyle bir yer.
Spider-Man'in burada sahnesi var.
<laughs> Nerede? Tam burada mı?
Spider-Man Far From Home. Şurada bak.
Böyle burada böyle şey yapıyorsun. Fotoğraf makinesiyle random basıyorsun böyle. Gözünü kapatıp sadece tuşlara basıyorsun. Sana 10 numara fotoğraflar çıkarıyor.
Şimdi şeyden Venedik'in normal... Venedik şöyle bir yer arkadaşlar. Hemen size bir kısa bilgilendirme. Venedik'in bir böyle Old Town gibi kocaman Old Town ama böyle küçük değil. Kocaman bir Old Town'u var. Denizin ortasında diye düşün bunu. Ama kapalı bir deniz. Bir de normal şehir var. Yeni şehir. O normal anakarada. Anakaradan böyle uzatmışlar. Şey gibi düşünün. Köprü gibi. Onun üzerinden hem karayolu hem tren yolu ulaşımı var. Aha bak şurası da bu binada tren istasyonu. Venedik'e trenle gelirsen kapıdan buradan çıkıyorsun. Yani Venedik dediğim o eski Venedik. Yani buradaki mekan için. Burası Wonderland gibi işte. Burası dünyanın hiçbir yerine benzemiyor aga. Tren istasyonundan çıkıyorsun. Otobüsle gelirsen de aha şuradan çıkıyorsun. Böyle geliyorsun falan. Yani Venedik'e ilk gelirseniz ilk göreceğiniz yerlerden bir tanesi burası olur.
Bence kesinlikle o sahne burada çekildi.
Bu tarz.
Burada her yer birbirine benziyor mu?
Yani bence benziyor biraz.
O zaman <laughs> karıştırma ihtimali çok yüksek.
<laughs> Böyle. Ve gezmeye başladık. Hadi bakalım bak şimdi bak şu hareketi yapayım. Tut bakayım aşkım. Hop bam.
Özgün.
Video mu çekiyor?
Evet, bence en iyisi video. Müzik koyacaksın arkasına bir tane.
Aynen. Videodan zaten şey yapar. Fotoğrafta çekebiliyorsun ya video.
Vallahi yani sana yemin ediyorum 9 aydır Berlin'de yaşıyorum. Ben bu kadar huzurlu hissetmedim hiçbir zaman Berlin'de. Böyle bir İtalya'nın insanda uyandırdığı bir his var. Yani o hissi anlatamam. Overrated değil. Kesinlikle değil. Yani nasıl söylesem size, insanların yaydığı enerji bile farklı Berlin'den. Yani markete gittik, bir adam mesela bize şey yaptı. Suyunuzu içmişler dedi, şaka yaptı hani ya da işte dikkat edin işte açılmış bu dedi. Halbuki Özgün içmişti. Bunu bile hani Almanya böyle basic bir human interaction'ını Almanya'da yaşamak imkansıza yakın.
Yani çok çok zor. Çok Sadece hallo ve tschüss diyorlar.
İnsanlar çok farklı.
<laughs> Yani.
Ya burada şey yok ya, böyle yabancılık yok. Herkes birbirini tanıyormuş gibi. Orada herkes birbirine yabancı gibi. Öyle bir fark var yani. Burada tanımadığın adamla muhabbet edebilirken orada tanımadığın adamla çok kolay kolay muhabbet etmezsin yani.
Ve orada böyle en size çok garip bir şey söyleyeyim mi?
Culture
Berlin'de en sıcak davranan insanlar evsiz ve deli olan insanlar. Yani oranın delileri, Evsizleri böyle hani sıcakkanlılar yani.
Deliler zaten davranamıyor. Onu geç. Ha. Onlar da genelde Alman olmuyor zaten. Onlar genelde Çek'ten falan bilmem nereden, oradan buradan gelen tipler.
Ya hayır, Alman olsa bile şey oluyor yani artık umurunda olmuyor, anladın mı? Ya neyse, Berlin'i ve Almanya'yı çok kötülemek istemiyorum. Ama
Dilara Almanya'yı sevmiyor.
Sevmiyorum, evet.
Şöyle bir şey geldi aklıma. Venedik'te ev fiyatları. Aha, indirim. Bakalım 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 mesela. Hangisini göstereyim size? Bak mesela bu havuzlu ev mi o? 70 metrekare. Sanırım şey teras katı. Aynen, teras katı. Teras katı olduğu için ucuz.
Oğlum normal ev yok mu ya? Heh, normal ev. Ama bu da bayağı şeymiş. 150 metrekare. 3 katlı galiba. 590. Sana bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'den ucuz evler ha. Evler şaka yapmıyorum, Türkiye'den ucuz. Bak mesela bu şeyde direkt. Venedik merkez yani. Bu evi alsan, Airbnb yapsan hayvan gibi para kazanırsın. Güzel yatırım yani. Aha. 50 metrekare 120 bin euro. Fena da değil yani ev. Şunu beğendim galiba.
Evet, bir İtalya süpermarketi. Şaşırtmıyor.
<laughs> Eski tiyatroymuş burası. Evet arkadaşlar. Hadi gidelim. Bakın arkadaşlar, şunların tanesi 100 euro, tamam mı? Bakın ne kadar çok enayi var. Bak bak bak. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane enayi. Yani şu an burada 1000 euro var arkadaşlar. 1000 euro geziyor bak. Hiç 1000 euro yüzerken gördünüz mü siz? Ben gördüm mesela. Al. Beni umuyorum kişi başı 100 euro değildir. Ne kadar binersen o kadar 100 eurodur İnşallah yani. Öbür türlü burada enayi sürüsü gibi bir şey var. Neyse, sonuç olarak şu an 1000 euro yüzüyor arkadaşlar. Hayatımda gördüğüm en salak saçma 100 euro olabilir. Yani şuna binip yavaş yavaş suda gezmenin bence hiçbir mantığı yok. Ama onlara göre var belli ki. Çok belli yani olduğu. Böyle işte. Güzel görünüyor, okey. Yalan yok. Böyle hadi gel biraz hadi gelin biraz gezelim. Burada da çok mutlu bir tane Dilara Develi var. Bir şey yok başka. Bacaro Jazz Restaurant. Restaurante.
Çok çirkin bir yeri çekiyormuşum. Böyle. Çok insan var burada Venedik'te. Yarısı Amerikalı. Diğer çeyreği de Alman. O iki millet çıkar. Mis gibi bomboş gezersin burada. Bu tarz. Bak buralar güzelmiş ha. Sarsıyorum ki. Bu sarsılmaz el zımbırtısından lazım bana ya. Artık bir YouTuber olacağım ya.
Aşkım, onların hepsi zaten vlog şeyleri ellerinde el tripodlarıyla geziyor.
El tribi istiyorum ben.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben burayı hatırladım. Rialto Köprüsü'ne
Aa evet. Bak şurası Rialto Köprüsü arkadaşlar. Dünyanın en saçma sapan attraction point'i, bir bok yok.
Bir şey değil mi?
Ama yani böyle de yapmazsın be teyze. Tiramisu yok. Arkadaşlar, böyle yerlerde bir şeyler yerken iki tane soru soracaksın. Bir, ben bu yemeği her yerde bulur muyum? Başka yerde bulur muyum? Evde bulur muyum? Yani kendi downtown'da bulur muyum? Bu birinci soru. İkinci soru, aynı yemeği evde yapabilir miyim? Bu sorulardan ikisinin de hayır olması lazım. Çünkü böyle yerlerde <laughs> evde yapabildiğin bir yemeği yemeyeceksin abi dışarıda. Bak mesela. Bunu evde yapamazsın. Neden yapamazsın biliyor musun? Makarnayı el yapımı yapıyorlar. Tazeden yapıyorlar. Öyle marketten gidip makarna değil. Onun tadı da farklı oluyor tabii. Yoksa pesto soslu makarna yaparsın evde ama aynı şey değil yani. Hatta not even close yani. O açıdan. Abi, çok güzel bu arada. Kesin yiyin yani. Hı. Tamam.
Gittik en turist.
Oturduğumuz mekanı kes be. Şu cool'luğa bakar mısın?
Abi böyle bir hayat var mı ya? Gondolu park ettik. <laughs> Ya. Ay ay ay. Şey böyle. Venedik kıyısında aperollerimizi yudumluyoruz. Hani anladın mı?
Ben şey
Şimdi arkadaşlar size müthiş pizzayı anlatıyorum. Pizzayı şuradan tuttuğunuz zaman pizza böyle kalkmıyorsa, bak şöyle kalkmıyor ya mesela şu an. O pizza o kadar güzel oluyor abi. Pizzanın en önemli noktası malzemesi o kadar böyle şey olacak ki böyle sulu ve böyle çok böyle kaldıramayacaksın. Yani bıçakla, çatal bıçakla yemek zorunlu olacak. Bir kere pizzanın şöyle söyleyeyim size. Pizzayı getirdiler ya, pizzayı kesmişlerse belli ki o pizzadan bir bok olmaz. Pizzayı getiren adam pizzayı kesmez kardeşim. Pizzacıysa. Anladın mı? Harbi, harbi bir pizza yiyorsanız o pizza muhtemelen bütün gelir size. Bu da basic bir bilgi yani. Öyle. Venedik'te nerede kalıyoruz? İşte burada kalıyoruz. Burası Camping Rialto. Venedik'in şöyle bir durumu vardı, anlatmıştım size. İkiye ayrılıyordu. Bir normal şehri, bir de böyle Wonderland gibi olan o şehri. Suların şey olduğu, suların içerisinde olan. Şimdi bu normal partında karada ve aşırı merkeze aşırı yakın. Ne oldu?
20 saat, 30 saat ödeyelim mi?
Ya yarın check-out öderiz. Boş ver, acelesi yok. Biz burada kalıyoruz. Burası resepsiyon. Buraya günlük kişi başı 15, oda başı 30 oluyor yani. 30 euro ödüyoruz günlük. Kişi başı 15 oluyor. Aşırı ucuz. Venedik'te bu fiyata kalamazsın. Şurada tuvaletler var. Tamam mı? Odada tuvalet falan yok. Tuvaletler, banyolar ortak ama aşırı şey temiz. Burası restoran. Kendi restoranı var mekanın. Tamam mı? Şurada çamaşır yıkayacağın yer var. Buraya abi genelde böyle karavanla geliyor millet, tamam mı? İtalyan aileler geliyor. Hafta sonu kaçamak yapıyorlar işte, anladın mı? Gel buraya, çoluğu çocuğu at dışarıya. Şurada ileride havuzu var. Takılıyorlar öyle. İşte milletin karavanı olanlar için ideal mekan yani, anladın mı? Geleceğim böyle doğayla baş başa ortam. Biz bunlarda kalıyoruz. Bizimki bak şu 201, biz 207'de kalıyoruz. Böyle şey yani. Bungalovda kalıyoruz. Çok büyük değil odamız ama biz zaten sadece gece yatmaya geliyoruz. Yani şöyle 8 gibi geliyoruz. Yatıyoruz. Şimdi zaten göreceksiniz. Bizim oda bu. Aç aşkım.
O da bu tarz. O da şu an bayağı bir dağınık. Şöyle yapalım. O da böyle abi. İki tane yatak var. Tamam. O da bayağı dağınık işte. Anladınız odayı. Bu tarz. Zaten gün içinde zaman geçiremezsin. Fena şey. Sıcak olur. Ama akşam çok güzel oluyor. Ilık oluyor. Böyle bir yer.
Video mu?
Evet. Video.
Foto çek.
Foti. Foti'yi bundan alıp çekeceğiz. Bu şey için, YouTube için. What's up YouTube? Hey hey hey, what's up YouTube? Bunu öne çeviremiyorum.
Az önce dediğin utanç verici cümleyi kimse duymadı değil mi?
Havuz başında bir Aperol Spritz içtik, içmedik. Ay. İçmedik demeyelim. Allah bana ne oldu? Ben niye konuşamıyorum? İçtik, içmedik demeyelim.
Ne? Çok fazla Aperol.
Çirkin görünüyorum. Yeter bu kadar. Hayat. Bazen havuz başında Aperol Spritz içmek. Hayat bazen bu kadar basit ya.
Aşkım niye böyle yapıyorsun? <laughs> Dünyanın en ucuz kamp alanında oturuyoruz. Sanki böyle 5 yıldızlı otele gitmişsin gibi. Aa.
Hayat bazen tatil bazen ucuza da böyle güzel standartlarda yapılabiliyor yani. 15 oraya güzel güzel havuz başında aperolümüzü içiyoruz, Venedik'imizi geziyoruz. Arkadaşlar check-out'umuzu yaptık. Camping Rialto'da. Camping Rialto. Özleyeceğiz seni Camping Rialto. Adam gibi adam. Normalde 3 gün kalmayı planlıyorduk. 2 gün kaldık. Rezervasyonumuz 3 gün olmasına rağmen bizden 2 gün parası aldılar. Çünkü bizim uçuş iptal oldu ya. O gün kalmadık. Bir sonraki günden başladık kalmaya. Öyle. Bu kıyağı da yaptılar bize yani. Arkadaşlar sabahın 6'sı 7'si uçuşumuz var. Artık bu seyahati de burada sonlandırıyoruz. YouTube videosunda kapanış konuşması olsun bu da. Öpüyorum hepinizi. Yeni bir seyahatte görüşmek üzere. 10 numara 5 yıldız bir tatilde 3 gündü ve müthiş zevk aldım. Geçirdiğim en iyi 3 günlerden bir tanesiydi. Öpüyorum. Öperler.